Oh. Savaş artık uyan, okula gitme zamanı.
Yaşasın. İlkokul günü. Yeni okulumuz.
Ya biz.
Öyle ne oldu?
<laughs> Çocuk direkt öldü lan.
Lan ne yapıyor?
Lan Savaş bir uyanmıyorsun ya. Gel gidelim.
İnsan öyle vurulur mu ya?
Hadi gel gidek ya.
Dur burada banyo yok. Gel.
Evet.
Ben biraz yemek alacağım.
Ev.
Dur. Dur pardon, burası ofis.
Yeni okul günü çok güzel geçecek inşallah.
<laughs> Sen ödevini yaptın mı? Benim ödevim çok güzel geçti.
Okula gidiyorum.
Benimki çok kötü yapmadım. Neyse boş ver, öğretmeni unuttururuz.
Tamam ben direkt söyleyeceğim.
Biraz balık alacağım ben.
Hadi gel gidelim okula.
Biraz da ekmek. Tamam, otuz iki tane e, biftek.
Tamam hadi.
üç tane su. Neyse gel hadi.
Gidelim hadi. Yağmur yağıyor ya.
Yağmur yağıyor.
Öf ya.
Çok yoruldum ya.
İki saattir dinlendiremiyor.
Okul bana çok
Çok kötü oğlum ya. Ah, çok yoruldum.
Çok yoruldum ben de ya.
çok yoruldum.
Su Aa Velitan hoş geldin.
Ama yeni okul güzel. Aa, sen de mi bu okuldasın?
Bu okula yeni mi geldi Barış? Neyse gel sınıfa gel.
Sınıfınız...
Sen nerede gösterir misin?
Sizin sınıfınız hangisi? on D mi?
Benimki on
On de mi? Bizimki de.
Bizimki de.
Benimki de anne.
Gelin buradan gelin bakın gelin.
Nerede?
Gelin gelin ha.
Dur bu dokuz de yanlış yerden. Durun bakalım.
Burası.
Gelin gelin.
Neresi?
Burası on de gelin.
Burası değilmiş. <laughs> Okulu karıştırıyoruz.
Lavabo burası, lavabo.
Bura on bir ise on D nerede lan?
Orada orada dümdüz.
On beş galiba şurada dümdüz gideceğiz galiba. Öyle demişlerdi bana çünkü.
Ya biz okulun yerini karıştırıyoruz. O kadar büyük okul ki.
Biz bir yıldır okuldayız.
on D.
Ha.
Bilmiyorum mu?
Arkadaşlarımız gelmiş bile.
Selamun aleyküm. Hocam geç kal.
Geç kaldı.
Hocam geç.
Hocam bana bir kış. Hocam bana bir yumurta.
Sinan orada adam
Merhaba
Şaka.
oturuyor Sinan.
arkadaşlar, ben bu sınıfa yeni geldim.
Siz burada oturuyorsunuz. Öğretmen sizi buraya ayarladı. Bakın.
Siz en arka.
Merhaba arkadaşlar, ben bu okula yeni geldim.
Bakın burada.
Hayır onlar burada oturacak. Bizim önümüzde değil, buradalar. Siz arkaya geçin ya.
Ben nerede oturacağım?
Siz Sinan'la birliktesiniz.
Şurada.
Bir tane.
Biz burada oturuyoruz. Gelsene oğlum. Biz burada oturuyoruz.
He. Biz burada mı oturuyoruz?
Hocam dersimiz ne?
Ben buraya oturayım.
Merhaba çocuklar.
Hocam biliyoruz ya.
Hava atmayın ya. Bize bir öğre.
Kişiler de geldi çünkü.
Ya susar Ya sen kimsiniz lan siz?
Ya seni bir sikerim.
Bugün dersimiz matematik.
Ya ne anlatıyorsunuz?
Ya boş ver şunu.
Olur ya.
Bugün
Ya.
Lan kadını vuracağım.
dersimiz matematik.
Vurma.
Tamam aga. Biz bu dersi geçip gelelim ya. Öf savaş ya sonunda şey oldu ya, değil mi?
Var mıydı? Yüksek odasıyım ya. Benim yüzük odasıydım biliyor musun?
Evet ya çok sıkıldım oğlum dersten.
Ben şarkı söyleyeyim.
Ya bunlara da.
Herkes
Bunlar hep konuşuyor ya.
ya bizi satıyorlar ya.
Üçlüye bak, bunlar bizdendi ya.
Vallahi bizi neden satışır? Neyse. Gel bir şu bir yerli gezek okulu.
Galiba iki tane sinema var değil mi?
Gel ya.
İki tane sinema var değil mi?
Burası nere? Üçte.
Üçte dövek mi?
Resim odası.
Evet.
Kitap, kitaphane vardı.
Gel resim çizsek. Karalı karalı hepsini karala.
Burada demişti.
Sen ne yapıyorsun?
Evde bayağı bir okuyorum ama var.
Ben çok güçlüyüm. Herkesi çok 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 diye.
Okuldan
Değil mi?
Geldim geldim.
Neredesin kanka?
Hadi bak. Hadi.
Ya bu ne ya?
Hepsi ikide bir hareket ediyorlar.
Lavlar onlar.
Konuş.
Neyse gel gidelim gel gel.
Nerede?
Gel gidelim.
Vurma bana bir daha.
Dın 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 dın. Zil çaldı.
Sandık odasında eşyaları çalar.
Nereye?
Zil çaldı zil.
Kanka zil çaldı gel. Sınıfa gidelim.
Şaka şaka. Ben yaptım. <laughs>
He. Adam asmaca oynak mı?
Neyse.
Adam asmaca var.
Enayiler yedi.
Heh,
Bak basket.
Bak.
Ya alt sınıflar eski sınıf kaldı ya.
Top nerede?
Top nerede?
Don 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 don
On.
Sen de buradasın.
don.
Bak burası
Zil çalsın, zil çalsın zil.
Burada bir
Ya of ya.
Ya zil çaldı ya. Bir sınıf
Burada
Of ya.
kaldı.
yaratıklar var.
Boş ver orayı kanka, gel gel.
Nerede kalma yapacağım gibi.
Hey!
Okul ya burası.
Sınıfımızı zombi bastı.
Aa! Gebert.
Acı.
Ne biçim okul mu burası?
Kanka seni kaybettim. Zil çaldı.
Gel. Biz nerede oturuyorduk? Biz burada oturuyorduk.
<laughs> Biz burada oturuyorduk.
Burada yaratıklar var. Ne biçim okul burası ya?
Ben orada oturuyorum. Ya biz siz gelene kadar ya arkadaşlar yok.
Ya nerede?
Öğretmen bir derse başlasın, biz hemen geliyoruz ya.
Nerede?
Ya öf, iki saat oldu geleli ya.
Ya bir sus ya.
Hocam hangi dersteki? Bu dersimizde matematik dersimiz.
Matematik. Ya benim matematik de çok.
Hayır ya, örümcek yerine gidelim.
Örümcek yerine gidecektik hocam.
Çocuklar ya örümcek yerine gidiyoruz.
Ya sen niye öğretmen hoca diyorsun? Neyse ben gidiyorum oradan.
Neyse biz gidip geliyoruz arkadaşlar.
Biz gidiyoruz.
Ay özür dilerim.
Arkadaşlar bay bay, geliriz.
Evet.
Biz gidip geliyoruz.
Siz burada bekleyin ya da size gelin. Durun ben sizi getiririm arkadaşlar. Öğretmenim sınıfı toplayın gelin arkadaşlar.
O kadar sen de niye Sen
Gelin. Oğlum. Oğlum savaş burası.
Oğlum Ebu Bekir bayılmış.
Bir arkaya baksana. Çok gizli.
Ebu Bekir bayılmış.
Dur bir plan yapak. Ben oraya girmek istiyorum.
Savaş Barış.
Kesin daha güzel şey.
Efendim?
Ebu Bu fakir bayılmış.
Bize ne ona ya?
Ne yapalım?
O malın teki.
Ya çocuk bayılmış.
Bir şey, sen onu oyalarken ben gireyim.
Sırada değil, siz söyleyin.
Tamam mı?
Ya polis benim tuvaletim geldi de tuvaletin yerini bilmiyorum.
Hayır ya, eve gelmek istiyormuş.
Neyse
Oha bu.
Ya kanka bir
kaçtı kaç.
Bir şuna bak ya.
siktir git ya.
Ne güzel.
Kanka gitsene.
Hayır kanka.
Ay özür dilerim yanlışlıkla açtım.
Oo, ne güzel. Ne güzel.
Kanka dur yere git.
Ya bir git ya.
Ben acıktım ya. Ben kantine gidiyorum ya.
Oğlum bu ne?
Yeter be.
Öyle. Oğlum bu ne ya?
Barış hızlı.
Öğretmen buraya geldi.
Aa! Oo, başım dönüyor. Başlat.
Barış biraz daha iyi misin?
Sırtım ağrıyor.
Ne oldu içeriye girdikten sonra?
Hiçbir şey hatırlamıyorum ki.
Ellerine bir şey olmuş.
Ne olmuş ya? Of.
Ellerindeki bütün kılların uzamış öne doğru.
Bilmiyorum ne olmuş. Ben bir dışarıda kendim başıma kalacağım.
Tamam.
Hiç halim yok şu an, gelemezsin.
Gel Beritan gel.
Savaş Barış nasıl?
Gel odana gidin seni de gel oturma yerine gel.
Bizim eve gidelim mi? Bizim ev daha büyük.
Hadi kızlar alın. Birazdan gidin. Barış biraz hasta da size geçmesin.
Oh, çok güzel ya. Aa! Bu ne? Bir şey aa atıyorum. Bu ne?
Savaş sesler mi çıkıyor bana mı öyle geliyor?
Boş verin gelin boş verin.
Aa!
Dakika.
Örümcek vardır dışarıda ya.
Ben dışarıya çıkayım.
Örümcek
Oha! Bu ne? Çok çok güzel.
Ben ya.
Hiçbir şey bir şey anlayamadım ama. Bu ne?
Ben eve geçebilir miyim Savaş?
Zaten örümcek ısırdıktan sonra çok garip şeyler oldu. Ne olduğunu hiç anlayamadım. Nasıldı? Dur bir bakayım.
Ben sizin havuzunuza gidiyorum bu arada.
Hı. Niye olmuyor?
Tamam.
Sakıncası yok değil mi?
Yok yok.
Olmuyor.
Gelin. Savaş sen hep tablet mi izliyorsun ya?
Dur olmuyor.
Ne? Hep tablet mi izliyorsun?
He oldu. Bir şey var. Ağ atıyorum. Çok garip. Bunları bunu galiba saklamam lazım.
Ya ne? Evin içerisinde bir de bahçesinde havuz.
Yoksa büyük şey alırım.
Savaş gerçekten dışarıdan bir tane ses geliyor.
Ben de fark ettim.
Oğlum bu ne?
Aa sizin köpeğiniz mi var?
Evet. Aa bilmiyorum.
Aa, çok
Vurmayın çıkın çıkın çıkın.
Acaba tırmanabiliyor muyum?
Isırır. Koçum.
Hemen kendime bir tane kıyafet yapmalıyım.
Kız bu arada adı. Adı ne?
Kağıda çizeceğim.
Köpke. Ne?
Hiçbir şey olmamış gibi eve
Köpke.
E köpekte ne farkı var?
gideceğim. Eve gidip eve gideceğim şimdi.
Havuzda biraz evde de
Eve gideceğim. Oo, siz de gidiyor muydunuz? Ben iyileş.
Evet kanka.
Yarın gelirsiniz.
Tamam.
Tamam yarın sen de ziyarete geleceğiz.
Barış hoş geldin.
Bir gün, bir gün bana da gelin.
Barış. Ne oldu ya?
Tamam.
Dışarıda neler yaptın?
Bay bay.
Bay bay.
Sesler geldi.
Tekrar gel.
Bir şey yapmadım da bir şeyler oldu harbiden.
Bana da gelin ha.
Benim evime gelebilir mi?
Neler gibi?
Hiç görmedim ki, yerde bir şeyler uçtu.
Dur bakayım neden?
Bu çocukta biraz gariplikler var ya.
Burası da senin evin mi?
Evet de benim evim, evim Farklı yolu
Neyse.
Kaldırıma gel.
galiba.
Ben odama gidiyorum.
Yok ya benzemiyorum.
Sen gidersin artık.
Ben oyun oynayacağım. Biraz Roblox oynayacağım.
Pek arabamda yok ya. Evet ya, fark ettin mi?
Hemen evden kağıt alıp kalem alacağım ve çizmeye başlayacağım.
Ben geldiğimden beri hiçbir araba görmedim ben. Evet. Ay yanında mavi bir ev var. Kimin evi?
Barış sana çorba yap.
Çok güzel. Ee, kağıda hemen bir şeyler yap.
Olur.
Ee, kağıdı koydum, yapayım.
Kapın açık kaldı.
Ee, yok böyle olmaz.
Barış çorba yapayım mı?
İnşallah ya kapatalım. Sonra falan girer ya
Hayır.
Tamam.
ben
Beş.
Neyse ben de gidip şu çocuğu
E,
Ama bu dünya çok garip ya.
biraz gizlice izleyeyim.
Son bir
e,
Dinledik.
falan var.
böyle çizeyim ilk önce.
Neden böyle?
Sonra şuraya boya. Şurayı da boya. Tam oldu işte.
Ne lan?
Tam bir kıyafet.
Bu ne lan?
Burada da var.
Orada bir tane örümcek adam var.
Ama burası havuz değil.
Hmm, evet çok güzel oldu.
Ama güzel.
Şimdi gidip kırmızı ve sarı yünleri toplayıp Savaş'a soracağım, onda var mı? Bir sorayım ya.
Burası neresi peki kanka?
Oraya da var.
Biraz yemek yapayım ya.
Ar alttaymış.
Ama buraya girilmiyor. Neyse.
Oraya ben kedi köpek
Odasında sandım ya. Her zamanki gibi mutfaktadır.
Ama bu karşı çok küçük, bu çok geniş.
Ben niye banyoya gittim? Kanka, sende kırmızıyla lacivert var mı?
Aa, senin atlama yerin de var.
Var.
Ben de kendime atlama yeri yapmak.
Verebilir misin?
Ya da boş ver ya.
yirmi dokuz ve on dokuz ha.
Tamam tam yeter.
Bende her gün var.
Şimdi gizlice gitme zamanı.
Sen sarı yerini artık eğlenmek için.
Ya bu çocuk ne karıştırıyor ya? Lan çocukları ilk bir eve misafir misafir olarak getirdim.
Düştüm ya. Of, bacağım da çok acıdı.
Bütün her şeyi almışlar ya.
Denize düşmedim yanlışlıkla.
O ses ne lan?
Dengemi kaybedip bahçeye düştüm.
Lan öf öldüm yani.
Şu an çok acıdı biliyor musun?
Neyse yeniden gizlice gideyim, bu sefer öldüğümü anlamaz.
Barış ne oldu?
Dikici. Dikici dikici. Ben dikici bulup geliyorum ya. Öf, çok zor.
Gelme.
Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Diğer videoda ne neydi? Diğer video için abone like falan yazsın arkadaşlar. O zaman görüşürüz.